Arkadaşlar merhaba. Gent'e gidiyoruz. Şimdi orada tekrar açacağım. Biraz yolumuz var. Yani bu yol bir saat falan sürecek trenle. Ama oradan şey yapacağım. Şimdi bizim bir on beş dakikamız falan kaldı muhtemelen. Arkadaşlar indik ve şu bisiklet şeyine bakın. Burası nasıl bir yer böyle?
Burayı da göster.
<laughs> Gösterdim yani her yer bisikleti. Neyse şimdi gidiyoruz. E, yürüyeceğiz biz. Tramvayla gitmek daha kısa sürecekti ama biz gezelim dedik. Dönerken tramvayla döneriz.
Yeah.
Öyle. Bugünümüz başlıyor. Ay burada ne var? Burası ne?
Burası ne mi?
Şurası Güzel Sanatlar Müzesi arkadaşlar. Yürürken geldik. Bir de Stadel Park'ta açtım mı hatırlamıyorum. Galiba açmadım vlog. Oradan yürüyerek geldik buraya. Güzel öyle keyifli bir gün olacak gibi hissediyorum ama biraz hava soğuk.
İnç.
Şimdi biz buraya geldik. Böyle bayağı büyük bir şey ama içine girmiyor sanırım çünkü bile. Şimdi <laughs> gitti ya. Gent'in kanalına geldik, artık merkezindeyiz yani. Burada yazın şeyler oluyormuş. Turlar. Kayıkla ama zaten bu havada yok. Öyle bakalım diyelim neler neler var. Arkadaşlar nerelere geldik böyle ya? Köşeyi bir döndük. Vallahi harika bir ortam. Arkadaşlar bu güzel kanala geldik. Yani burası gerçekten efsane bir yermiş.
Mükemmel. Mükemmel.
Bir yarım saat falan fotoğraf çekiliyoruz herhalde.
Beş saat sürdü. <laughs>
<laughs> Bir sürü fotoğraf çekildik. Bakın şu burada grafiti şey, e, bazı yerlerde grafitiler var. Bunlardan biri sanırım bu. Biraz bir dakika gözükmüyor. Neyse yarısı gözüküyor. Kanal turları falan bu altımızdan geçiyor. Şuradan. Ve karşımızda şurada buranın ünlü simgesi var. Şöyle bir kale. Oraya da gideceğiz. Şimdilik buradan ayrılıyoruz ve burayı çok beğendik. Karnımız aç. Önce şu anda bir yemek holüne gideceğiz.
Evet.
Sonra oradan da gezmeye başlıyoruz. <laughs> Balonlara bakın. Evet çıkıyor. <laughs> Arkadaşlar.
Kozmetik falan yazıyor lan. Burası başka bir şey.
Ikea gibi bir şey mi acaba? Çünkü şeyler falan da var.
Okay, let's go.
Arkadaşlar arkamızdaki bu Saint Nicholas Church, tamam mı? Yani bu Avrupa'daki bütün kiliselerin adı Saint Nicholas ya da Saint Peter. <laughs> Peter, P, neydi? Pieter. <laughs> Hepsi aynı.
Hepsi aynı.
<laughs> Saint Nicholas'ın içine geldik. Burada her köşeyi döndüğümüzde şaşırtıcı bir şeyle karşılaştık. Özellikle ben şunu sevdim. Yani şuna bayıldım. Sevdim değil, bayıldım. Şu mozaiğe çok güzel gözüküyor. Efsane. Şu çok böyle masalsı durmuyor mu? Renklerini falan bayıldım. Burası da böyle. Burası da Saat Kulesi. Bakın bu buradaki ana kilise falan değil ama ya bence diğerinden daha güzel. Hep böylelerini daha çok beğeniyorum.
Arkadaşlar efsane.
Sen böyle duvara falan öğretmen bir şey yap, ben seni çekeyim.
<laughs> Efsane bir sokak. Grafiti sokağı. Efsane. Arkadaşlar o meşhur yere geldik. Paul amcayla. Evet geldik şimdi. Kaan iç. <laughs> Raspberry'li doldurdu aslında strawberry.
Birlikte içelim.
Evet. <laughs> Oha üstüne bakın ben şeyleri yeni, dur bir dakika yeni fark ettim. <laughs> Kaan yüzün çıkmıyor ya. Ben asla şerefe yapmam.
Ne? Yapmayacağım mı?
Hayır yapacağım şey yüzün çıkmıyor diye. İnat tamam hadi. Dikiyor muyuz? Tamam dur bir daha gel.
Dikiyoruz. üç, iki, bir.
Ja, maar het is zo'n beetje een, uh, gelijk ik zeg, zo wat uh, citroenachtig. Zo, uh,
<laughs> Şey oğlum. Bu arada aroması çok yoğun geldi. Sour apple yani. Benimki sour apple'dı, onunki raspberry'liydi.
Güzel. Yani güzel.
Keşke bir yudum seninkinden alsaydım.
<laughs>
<laughs> Geç olsun güç olmasın.
Evet, dik, dikmemize gerek yok çünkü bayağı büyük.
Hiç kalmamış.
Yani şartlar bu kadar şey olmuyor. Normalde daha az oluyor.
Bu egliyi niye bu kadar yiyorlar ben anlamadım.
Ama
Egg yani.
ama kanka onu böyle yılbaşına falan yiyorlar. Neden bilmiyorum.
Tadı güzel mi acaba? Alsak mı bir tane?
Ben yiyemem.
Evet almıyoruz. Arkadaşlar bu vlog birazcık boş oldu ama biz işte böyle bir gün geçirdik. <laughs> Evet güzeldi.
Mükemmeldi.
Gent'i de görmüş olduk. Şarjım çok az. Bay bay.
Bye bye.
Gidiyoruz artık evimize. <laughs> Arkadaşlar <laughs> günaydın. Bugün Brüj'ü geziyoruz. <laughs> Arkamızda şöyle. Arkadaşlar biraz insan seli var şurada. <laughs> E bugün cumartesi olduğu için herhalde biraz kalabalık olacak ama olsun yani. Bize uyan gün de buydu. Ne yapalım şimdi? <laughs> Arkadaşlar bu şu an videoda güzel gözükmüyor yazılar ama burada iki bin otuz bir yazıyor. iki bin on dörttü ben ilk şey geldiğimizde buraya. Bu köprüden geçen bisiklet sayısını sayıyor. Üstteki bugün, diğeri de yılda iki yüz dört bin altı yüz elli beş şu anda. <laughs> Şimdi böyle bir pazardan geçtik. Bayağı uzundu bu arada. Böyle dönüyor, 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 dönüyor falan. Ama bence çok işe yarar bir şey yok. Böyle karavanlar var. Yemek karavanları falan. Öyle gezdik. Şimdi asıl yerimize gidiyoruz. Şimdi o kadar efsane bir yere geldik ki bakın. Şu yerin güzelliğine bakın.
Şu kapı tokmakları bile güzel ya. Merhaba. Merhaba. Hop. Tamam. <laughs> Ben sevmeyeceğim.
Dur dur yesin sonra.
<laughs> Merhaba. Aa, çok garip hissettirdi.
Dokun dokun biraz dokun.
Şimdi bu Begijnhof'lara geldik. Böyle bakalım burada neler var. Şimdi buraları gezdik. Arkamdaki kiliseye de Kaan ve Yağmur diye <laughs> anımızı bıraktık. Orada bir defter vardı. Böyle bir yerdeyiz. Bunlar bin yedi yüzlerde yapılmış. Belki daha önce bilmiyorum. Yani bin yedi yüzlerde e, bu dinle alakalı sanırım okul değil. Okul değil ama hani din öğreten, hani rahibe tarzı insanların kaldığı yermiş sanırım buralar. Ben bunu çok önceden okumuştum. Şu an net bir bilgim yok açıkçası ama böyle olduğunu hatırlıyorum sanki. Öyle, şimdi gidiyoruz merkeze doğru artık yavaştan.
Bye.
Şimdi buradan bakın şöyle tren geçiyor önümden. Tek tek şey aldık. Kiloya göre
Souvenir.
şey aldık. Yiyeceğiz. Çok heyecanlı. Geldiğimden beri ilk defa böyle çikolata alıp yiyeceğim. Çok heyecanlandım.
Yes. Ama ben maliyetlere bak.
Şimdi burada bir tane bir fried deneyelim dedik. Umarım telefonum arkaya şak diye düşmez. Deniyoruz. Hmm.
Değil mi?
Bak bir tık farklılığı hissettim, evet.
Evet. Ama zaten maksimum farklılık bence bu kadar olabilir.
Ve güzel.
Güzel yani.
Evet, güzelmiş. <laughs>
Güzel.
Bye bye. Çikolatalarımız böyle, şimdi yiyeceğiz. Hangisinden başlayalım?
Yarısını yapsam mı?
Olur.
Beyaz çikolata işte.
Biraz daha ısır.
Al al al.
Sen seviyordun, biraz daha ısır al. <laughs> Tükürüklerini
Turşu var.
Hmm.
Güzel ama.
Güzel. Şimdi buradaki e, sekiz yüz önce inşa edilmiş bir hastaneye geldik. Ya burada yürürken mesela şu heykel beni biraz etkiledi. Bilmiyorum, biraz üzgün hissettirdi beni. Ve hani zamanında bundan sekiz yıl önce şu bahçede, yani şu an fotoğraf çekilen insanların yerine hani hastaların ya da hasta bekleyenlerin beklemesini falan düşününce insan biraz garip oluyor. Çünkü çok eski.
Cidden öyle. Aşağı kat. Ne vermişti?
Orada yirmi beşti ama on tane bira var. Bir metre. Evet. Arkadaşlar böyle bir yere geldik. Buranın ismi To, To Be, yani To Belgium. Ee, böyle duvarlarda aynen.
Ha, orada yazıyor.
Çok güzel. Duvarlarda böyle full biralar var. Ve üstüne yazılar falan yazmışlar. Böyle bir ortam yani.
İşeyen çocuğu da gör.
İşeyen çocukları çok tatlı. İşeyen çocuklarına bakın. Yaklaşmıyor. Arkadaşlar bunlardan aldık şu arkamızdan. Adı neydi?
Smoşsebollen.
Smossebuller. Bundan aldık. Sıcaklar. Şimdi yiye yiye gideceğiz. Brüj gezimiz de bu kadardı ve Brüj Gent'e bin falan basar herhalde. <laughs> Yani gerçekten Brüj efsaneydi yani.
Güzellik açısından Brüj bin basar.
Çok güzel bir gün oldu.
Evet.
Şimdi bunu yiyerek köyümüze dönme vakti yavaştan.
Bye bye.
Bye bye.
<laughs>
<laughs> Çok güzeldi tadı bu arada. Böyle bu <laughs> ve evet gözükmüyor olabilir ama yani grileşti önlerim.
Evet. Ama her tarafımız kirlendi.
Üstüme döküldü ve sirkeliyorum çıkmıyor.
Ama güzel.
Evet güzel güzeldi. Şimdi gidiyoruz artık. Anne ördek ve yavrularına bakın. Gidiyor. Merhaba. Bye bye.